Herkese selamlar. Ben Uras. Bugün evet biliyorum bir ipnelik yaptım. Bayağıdır video çekmedim. Böyle bir haftayı geçti, iki hafta olacak neredeyse. Ben de biliyorum hiç video atasım gelmedi. Böyle hiç hevesim yoktu. Ama bugün düzenli videolara geri dönüyoruz. Evet, bugün sürpriz bir konseptle karşınızdayım. Yes. Bugün çizgi film karakterlerinin isimlerini okuma videosu yapacağız. Ha, bu arada saçımı tararken saçım tarağı geldi. Neyse şaka bir yana. Evet, bugün çizgi film karakterlerinin isimlerini okuyoruz. Bu ağırlıklı olarak Cartoon Network karakterlerinin ismini okuyorum. Evet. O zaman hemen başlayalım. İlk karakterimiz Johnny Bravo. Evet. Johnny Bravo. Johnny Bravo. Böyle yapıyor ya o da, ne bileyim. At gitsin şu tarafa. Johnny Bravo. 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 Evet, sıradaki isim Mordecai. Yani bizim namı değer Mordecai. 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 Benson. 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 Üçüncü karakterimiz Gwen. Ben ten'deki. Gwen. LoL'deki değil, Ben ten'deki. Gwen. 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 Bu çok tetikleyici değil. Kevin. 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 Tamamdır, Mansur abi geçtiğine göre devam ediyorum. Kevin. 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 Skips. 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 Ay abi. Şimdi bak ben bunu söylerken bir tık dilim dönmüyor. O yüzden de başka bir şeye geçiyorum. Şimdi sıradaki ismimiz Darwin. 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 Sıradaki ismimiz ne olsun? Richard. Bu da Gumball'dan yine. Gumball'dan. Richard. Richard, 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 Richard. Richard, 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 Richard. Richard, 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 Richard. Richard. Richard, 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 Richard. Herkesin bileceği bir isim olsun bu da. Samurai Jack. Samurai Jack, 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 Samurai Jack. Geldim. Şimdi sıradaki isim. Nefes aldık. Kral Şakir, Kral Şakir, Kral Şakir, Kral Şakir, Kral Şakir, Kral Şakir, Kral King Şakir, Kral Şakir, Kral Şakir, Kral Şakir, Kral Şakir. Evet, şimdi biraz da ee, nereden alalım? Ee, yani çoğunlukla Cartoon Network'tan biliyorum ama Disney Channel'dan da koyalım. Onları da unuttum. Neyse. Ne olsun ne olsun. Phineas. Phineas ve Ferb. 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 Ferb. Ne olsun bu sefer? Ne olsun bu sefer? Ne olsun? Düşünelim. Abi isimlerini unuttum hepsinin. İyi, bu sefer ne olsun biliyor musunuz mu? Kaz Adam. Aklıma geliyor. Ya bir bunlar geliyor çünkü eskisi kadar izlemiyorum. Hatta hiç izlemiyorum çizgi film. Bir sürekli dizi izliyorum. Kaz Adam. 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 Pops. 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 Pops, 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 Pops. Şimdi ne olsun? Şimdi ne olsun? Hemen bakalım. Düşünelim, düşünelim. Taşınalım. Şimdi arkadaşlar, aklıma ne geliyor? Düşünelim. Düşünelim, düşünelim. Hadi. Ee, neydi o? Peter Pan'dan. Kaptan Kanca. Hatta direkt Peter Pan diyelim, onu sonra söyleriz. Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan. Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan. Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter, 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 Peter. Bak Peter deyince Peter diye bir şey daha var. Peter. Peter diye bir çizgi film var. Family Guy ama e, Netflix'te falan yayınlanıyor onlar. O yüzden onları saymıyorum. <clears throat> <clears throat> Başka ne olabilir? Oscar çöllerde. Nasıl söylesem? Oscar, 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 Oscar. Oscar, Oscar, Oscar. Oscar, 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 Oscar. Şimdi arkadaşlar video bittikten sonra bütün isimler aklıma gelecek olmayacak. <laughs> Yani psikolojik böyle öyle oluyor. Oscar, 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 Oscar. Başka ne var? Başka ne var? Başka ne var? Başka ne var? Transformers diyelim. O da çizgi film vardı çünkü. Bumblebee, Bumblebee, Bumblebee. Bumblebee, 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 Bumblebee. Bumblebee, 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 Bumblebee. Kaptan Kanca. Kaptan Kanca, Kaptan Kanca. Seni bulacağım oğlum. <laughs> Kaptan Kanca, Kaptan Kanca, Kaptan Kanca, Kaptan Kanca, Kaptan Kanca. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Sıcak bir de terlemeye başladım. Lanet getirsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Aynı şeyi tekrar söyledim. Kusura bakmayın. Bay bay.